Yollar, yollar, yürüdüğümüz yollar,
Deli gönül hangi dala konarsın, ölem konarsın.
ağzı dili olmayan yollar, ağzı dili olmayan yollar,
Deli gönül hangi dala konarsın, ölem konarsın.
kimsesiz yollar, adamı insanı olmayan yollar.
Senin tutulacak dalın mı kaldı, gönül dalın mı kaldı?
Hey gidi yollar, az mı gittik geldik bu yollardan, az mı odun taşıdık,
Senin tutulacak dalın mı kaldı, ölem dalı mı kaldı?
az mı güllük taşıdık biz bu yollardan, az mı koyun kuzu heyledik gittik bu yollardan.
Ahım feryat ile niye yanarsın, ölem yanarsın?
Kimsesiz yollar, garip yollar, adamı olmayan yollar, insanı olmayan yollar,
Ahı feryat ile niye yanarsın, gönül yanarsın?
ağzı dili olmayan yollar. Daha artık ne buralardan ne adam geçiyor, ne ince ne insanlar geçiyor.
Senin tutulacak dalın mı kaldı, ölem dalın mı kaldı?
Koyun, kuzu, inek, dana hiç geçmiyor bu yollardan. Koyun, kuzu, inek, dana hiç geçmiyor bu yollardan.
Senin bakılacak yüzün mü kaldı, ölem yüzün mü kaldı?
Sade yıldan yıla fındık sezonlarında fındık toplamak için gidilen yollar. Ah gönül, ah gönül, işte gönül. Hangi dala konarsan kon, hangi dala konarsan kon, konduğun dallar hep tikenlerle dolu.
Yerin yok, yurdun yok, nerede kalırsın, ölem kalırsın.
Sarıldığın dallar hep engellerle dolu.
Yerin yok, yurdun yok, nerede kalırsın, gönül kalırsın.
Ey gidi yollar, sizin de her tarafınız engellerle dolu. Sizin de her tarafınız otlarla, ağaçlarla dolu.
Her yüze güleni dostun sanarsın, gönül sanarsın.
Ya ne diyor aşık? Her yüze güleni dostun sanırsın diyor.
Her yüze güleni dostun sanarsın, ölem sanarsın.
Biz de öyle zannettik ama her yüzümüze güleni dost zannettik ama maalesef insanoğlu yanılıyor.
İşte derdi sen üstüne Alırsın ölem alırsın.
Hey gidi yollar. Ağzı dili olmayan yollar.
Bunca derdi sen üstüne alırsın, gönül alırsın.
Hey gidi yollar. Ne insanlar geldi geçti bu yollardan. Ne insanlar aşındırdı bu yolları. Az uz kara lastik eskitmedik bu yollarda.
Senin dert çekmeye halin mi kaldı, ölem halin mi kaldı?
Az uz kara lastik eskitmedik biz bu yollarda. Az uz yük taşımadık biz bu yollardan.
Senin dert çekmeye halin mi kaldı, ölem halim mi kaldı?
Sap taşımadık ama çok güllük taşıdık. Çok ot taşıdık. Ne yapalım?